Herkese merhaba. Doktor Selçuk Özdemir. Ben Gazi Üniversitesi Gazi Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitim Bölümünde öğretim üyesiyim. Mobil öğrenme var dediler, koşarak geldim ben de. Ve keyifli bir ortam olacağını düşünüyordum. Öyle de oldu. Güzel sunumlar izliyoruz. Şimdi ben bugün sizlere bir hoca edasıyla teorik bir bilgi aktarmayacağım. Çok somut bir şekilde mobil öğrenmeyle ilgili bir Ar-Ge çalışmamı sunacağım. Buna Ar-Ge çalışması diyorum. Herhangi bir araştırma çalışması demiyorum. Ar-Ge diyorum. Sebebi şu. Çünkü bu çalışmanın sonucunda ortaya çıkan ürünle ilgili KOSGEB çok ciddi meblağda bize bir Ar-Ge desteği sağladı. Ve şu anda Avea'nın nasıl ki Avea Teknopark lisanslı bir Ar-Ge firması olarak tanınıyorsa benim de bu biraz sonra anlatacağım üründen kaynaklanan Gazi Teknopark bünyesinde kurduğum şirkette şu an devletin kayıtlarında bir Ar-Ge firması olarak tanınıyor. Bu bağlamda benden akademik bir sunu beklemeyin. Ben doğrudan somut bir ürünle sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışacağım. Ama işin öncelikli boyutunda tabii ki yine bir teorik boyutumuzun olması gerekiyor. Sanırım şunu takmadınız galiba. Tamam, tamam, okey. Şimdi ben şunu çok önemsiyorum. Çoklu ortam ve eğitim. İşte bilgisayarın eğitimde önemi, işte uzaktan eğitim, uzaktan eğitim neden önemli? Çünkü sürekli olarak şuna vurgu yapıldı. Her zaman ve her yerde öğrenme. Uzaktan eğitim sadece özellikle web temelli eğitim. Uzaktan eğitim değil, özellikle web temelli eğitim ve dijital eğitim. Bunun içine e-learning kapsamında web temelli, bugün itibariyle mobile learning'i katabilirsiniz. Sadece her zaman her yerde eğitime izin verdiği için değil, özellikle mobile multimedyayı, yani mobil çoklu ortam, özür dilerim, çoklu ortamı öğrencilere sunduğu için mobile tarafında da mobile multimedyayı, yani videoyu, sesi, animasyonu, hareketli resmi, statik resmi artı metni barındıran teknolojileri öğrencinin ayağına götürdüğü için çok önemli.
Yoksa efendim öğrenci istediği her yerde çalışabiliyor, o yüzden önemli. Hayır. Yoksa öğrenci alır eline kitabı, kitapla da istediği her yerde hatta çok daha rahat çalışır. Bilgisayar destekli eğitimin, web temelli eğitimin, mobil öğrenmenin en büyük artısı öğrenciye çoklu ortam araçlarını getiriyor olması. Neden? Çünkü Richard Mayer'in Multimedia Learning çalışmasında ifade ettiği çok kritik saptamalar vardır. Salt metinle öğrenen bir insana göre resim artı metin veyahut da animasyonlu resim, ses artı metinle öğrenen öğrenciler çok daha başarılı. Yani salt metinden çalışan öğrencinin bilgiyi hatırlama ve öğrendiği bilgiyi daha sonra başka alanlara taşıma, yani transferi resim, ses, video olmadan öğrenen öğrencilere göre çok daha düşük. Bilgisayar destekli eğitimin, e-learning'in, mobile learning'in getirdiği en büyük artı bu. Buradan hareketle, bunu sanırım hepimiz de kabul edeceğiz. Buradan hareketle biz uzun zamandır, yani biz derken sonuçta eğitim teknolojisi uzmanları, eğitim ortamlarında teknolojinin doğru kullanılmasına kafa yoran insanlar uzun zamandır bilgiyi öğrencilere multimedya ile beraber sunmaya, vermeye çalışıyoruz. Ve ne yazık ki orada birazcık aslında ipin ucu kaçtı gibi geliyor bana. Sanırım Mehmet Hocam ilk başta ifade etti. Olaya çok fazla teknoloji merkezli yaklaşıyoruz. Bu alandaki şu anda Türkiye'de en iyiyim diye geçinen veya en iyi olduğunu söyleyen şirketlerin dahi yaptığı çok büyük bir hata var. Ortaya görsel açıdan ve işitsel anlamda zengin içerikler sundukları takdirde kendilerinin en iyi olduklarını ifade etmekle beraber işin pedagojik boyutunu, ya acaba biz resmi, videoyu, sesi doğru yerde, doğru zamanda kullanıyor muyuzu çok fazla kurcalamadan insanlara lanse ediyorlar ve bu ürünleri ilk kullanan insanlar da aa cidden çok güzelmiş deyip işin teknolojik boyutuna vurulup devamında bu teknolojinin çok da fazla işe yaramadığı hissine kapılıp kullanmamayı tercih ediyorlar. Yani burada kritik nokta şu: videonun, sesin, animasyonun, yani multimedyanın sadece tek başına kullanılıyor olması da çok fazla bir şey ifade etmiyor. Bunların doğru şekilde kullanılması lazım. Şimdi bilgisayar destekli eğitim koşullar yerine gelirse, yani içerik doğru multimedya ile beraber öğrenciye doğru şekilde, doğru pedagojiyle beraber sunulursa bilgisayar destekli eğitim fena bir şey değil. Yani süper bir şey mi, o konuda kaygılarım var tabii ama fena bir şey olmadığı kesin. Ve öğrencide farklılık yaratma ihtimali de yüksek.
Fakat öğrencinin devamlı bilgisayar başında olması lazım. Yani PC'siyle, laptopuyla beraber olması lazım ki bilgisayar destekli eğitimi gerçekleştirsin. Peki öğrenci bilgisayarından uzaktaysa ne yapacağız? Yani öğrenci dışarıda bir kafede oturuyor, otobüste, otobüs durağında, metroda, vapurda, kafede kız arkadaşını bekliyor, erkek arkadaşını bekliyor. Artık her neyse bilgisayardan uzakta bir ortamda ve zamanı var. Çalışmak istiyor. Bir saat arabayla bir yere gidecek, otobüsle bir yere gidecek. İşte o tür durumlarda bizim öğrencinin yanında olması muhtemel olan kitabına multimedyayı entegre etmemiz, öğrencinin bilgisayar başında çalışıyormuş gibi ona multimedyanın getirmiş olduğu artıyı ayağına götürmemiz lazım. Bilgisayarı yanında yok, PC'si yanında yok ama muhtemelen kitabı yanında. Çünkü yola çıkacağını biliyor, yolda kitabı okurum diye düşünüyor. Kitabı açtı, salt metin var veyahut da biraz da resim var belki. Atıyorum, belki bir sayfada o konunun anlatılması için 10 tane resim gerekiyordu ama tabii kitaptaki tasarım sıkıntısı sebebiyle tek bir resim konulabildi. Öğrenci sadece o tek resimden faydalanacak. O tek resim de statik tabii ki. Ya öyle bir şey olsa ki, öyle bir şey olsa ki biz öğrenci kitaptan çalışırken her nerede olursa olsun, uzaktan eğitimin meşhur sloganı, her zaman her yerde. Öğrenci nerede olursa olsun piknikte yayılmış kitabını okuyor, ders çalışıyor, KPSS'ye çalışıyor, sınava çalışıyor, bir hafta sonraki sunusuna çalışıyor. Multimedya da onun ayağına gelse keşke. Bunu sağlamamız gerektiği düşüncesi kaygısıyla 2 yıl önce yaptığım çalışmalar sırasında bir teknolojiye rast geldim ve o teknolojiyi aldım, araştırdım, çalışmalar yürüttüm ve bizim alanımızda, eğitim teknoloji alanında dünyada oldukça saygın yeri olan bir dergiye makale olarak gönderdim. Bu tür dergilerde genelde bir yayının kabul alması ciddi zaman alır. 6 ay, bir yıl zaman aldığı olur kabul aşamasına gelmesi. 5 günde düzeltmesiz kabul geldi makaleye. Beni çok mutlu etti. Manevi anlamda çok ciddi bir doyum yaşadığımı söyleyebilirim. Fakat arkadaşlar, hocam mutlaka bunu ürüne dönüştürelim diye bana gaz verdiler. Onların gazıyla ben de o teknolojiyi ürüne dönüştürmeye karar verdim. Bu teknolojinin adı da QR kod. QR kodu bugün artık hepimiz biliyoruz, aşinayız. Ticari amaçlarla geliştirilmiş, Ticari amaçlarla geliştirilmiş, tanıtım amaçlı geliştirilmiş, şirketlerin kataloglarında, afişlerinde kullanılması amacıyla geliştirilmiş. İlk versiyonu bir Japon firması tarafından da 2004 yılında geliştirilmiş. Daha sonra Microsoft tarafından üstüne yeni eklentilerle Microsoft'un versiyonudur bu. Geliştirilen QR kodun biraz önce bahsettiğim basılı materyallerle mobile multimedyanın bir araya getirilmesi için çok uygun bir araç olduğunu gördüm. Ve bununla ilgili çalışmalara başladık.